Bugün kedime 24 saat bebek gibi bakacağım. Hadi başlayalım. Bebekcik ne yapıyor? Ne yapıyor? Hiçbir şey. Oyalanıyor. Ya görmüyor musun? Yemek istiyorum. Yemek istiyormuş. Hadi gel. Kucağına alayım. Yürüyemiyorsun da emekliyorsun sen. Seni küçük yaramaz. Ya yaramaz değilim ben. Yaramazsın. Ya niye yaramazım? Çok yaramazlık yapıyorsun çünkü. Ya niye ya? Yok.
Oo, Yasmin nerede kedi?
Yemek yiyor.
Yemek mi? Daha yeni yedi baba.
Acıktı.
Kompleks. Yemek mi? He, önceki yemeğini.
Çok yemek yiyor.
Ya yemek mi diyorum ya?
Seni yaramaz kedi. Ya koymuyorlar senin çok yemek ye. Ya acıktım, ne yapayım işte, yiyeceğim yiyeceğim, sana ne? Hayasızlık tipi. Göstermiyor da tipini. Ya tipim yok benim, yüzüm var. Tamam ya, bir tane bir şey dedik. Küçük yaramaz. Ya 100 defa diyeceğim ben yaramaz değil. <laughs> Ya ağlama, ne dedim? Ye ye. Şakadan diyoruz bir şeyi hemen. Çok acıkmış arkadaşlar. Evet, çok acıktım. Acıktım bile diyemiyor. Ya her şeyi diyebiliyorum ben. Bilim hayvanıyım ben. Bilim hayvanının adı var bir kere. Tamam, bilim hayvanı Pamuk. Evet, bilim hayvanı da bilmiyorum. Aa, bilim hayvanıyım ben. Bana bilmiyor diyemezsiniz. Ben nasıl isterimse öyle diyebilirim sözleri. Bir kere. Ya tamam. Allah'ım, bir tane şey dedik. Evet, bize ayıp olsun değil mi? Evet, ayıp olsun size. Ya bir tasadife bak ya. Ben diyorum o diyor. Ben diyorum o diyor. Yeter. Yok yok, yiyorum. Allah'ım, bu videonu yemek yeme çekiyoruz değil mi kedi? Hayır. Peki ne çekiyoruz? Ya acıktım. Aa.
Kedicik bak uyumalısın 100 defa demeyeceğim sana. Sonra mı yersin yine bak. Civcivin de yanında. Ya ben nereye geldim? Yemek istiyorum. Ya yemek olmaz, çok yedim. Çok yemedim, az yedim. Bitirdim yemeklerin hepsini. İstiyorum. <laughs> Tamam. Bir tane yemeğe göre ağlama. Al ye. Allah'ım. Ben de civciviyle uğraşayım şunu. <laughs> Ya civcivimle uğraşma. Neyse. O kadar seviyor ki civcivini. Verdirmiyor bile. Bir tane cik cik yaptık. Ya ben yapabilirim. Özel üretim. Ya özel üretimimiz, müzel üretimimiz. Ne olursa olsun ne yapıyoruz ki? Cik cik yapıyoruz sadece. Her şey yapıyorsun sen. Ancak onun özelliği cik cik yapmak değil ki. Her şey var onun özelliği. O zaman de diyersem yaparsın. Akla bak ve. Neyse. Doydum ben. Şükür. Şaka şaka. Allah'ım. Doydum diyor. Bir de şaka şaka diyor. Allah'ım. Bu kedi şok. Neyse şaka yapmamıştım. Gerçekten doydum. Hadi. Uzan şimdi yat. Ya özel üretim civcivimi mi aldın? <laughs> Ya altında işte. Kedi dön. Bak. Aa buradaymış. Tamam uyuyorum ben. Sakın özel üretim civcivime el vurma. Şimdi kendimi yarıyorum. Temizleniyorum. Bıcı bıcı yapıyorum. Tamam uzatma bir defa. Başkanınızı böyle demeniz çok ayıp. Oo, başkan olan kedi. Kral kedi. Ya ne çıkıyorsun ya? Yalıyorum işte kendimi. Temizliyorum, bıcı bıcı yapıyorum. Tam senin dediğin gibi. Aa. Hı? Hala çekiyor ya. Başkanım. Bak çekme diyorum. Çekeceğim, sana ne? Ya sen başkansın. Böyle sözlerle benim yanıma gelmemelisin.
Ya. Belki gelirim. Gelmezsin. Tabii ki de sen başkansın. Of, neyse. Çekelim. Hey, sen orada ne konuşuyorsun? Hiçbir şey. Hem de senin ben başkanın değilim. Niyeymiş o? Ben kraliçe değil mi yani? Ya erkeksin, kraliçe ne? Yani kral. Başkanım diyorum, çekme. Sen başkansın. Ya belki çekmek istiyorum. 100 defa diyeceğim sen başkansın. Sen başkansın. Neyse. Bu kadar yağlama yeter artık. Bak ne tertemiz oldun. Tamam. Artık tamam diyorum. Çünkü uyuma zamanı geldi. Evet, uyu. Hadi. Dandidi dandidi bostana, danalar gitmiş bostana. Dandidi dandidi bostana. Ya uyu diyorum, oyun oyna demiyorum. Hala oyun oynama vakti. Oo, oyun oynama vakti de var mı bunun? He? Oyun oynama vakti var mı bunun? Ya ne yapıyorsun? Alemi düştü. Şaka yapıyorum ya. Ya azıcık ısırt yazık. Hadi. Ya beni sıkmalama. Sevmiyorum sıkmalamakları. <laughs> Sıkmalamak. Sen orada ne diyorsun? Miau. Hadi uyuma zamanı. Tamam, bu kadar yeter o. Ya benim en sevdiğim oyuncak nerede? Ya uyuma zaman. Hey getir. Sen benim başkanımsın. Of, neyse. En sevdiğim oyuncak. Bir tane de vardı, onu da getir. Tamam. Şuraya düşmüş ya. Onu oradan nasıl alayım ben? Ya al işte elin çatır. Of, Allah'ım. Uf, getirdim ya. Yahu getirdim. Al, bu da senin oyuncağın. Üzeri üretim civcivimi de getir. Tam oldu. Hop. Ne çıktım? Tut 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 tut. Şimdi cık cık yaptıracağım. Hey, el vurma sen, ben yaparım. Yapamıyorum ya, sen yap. Ben şuraya girmeye çalışıyorum. Kaçış yollarını... Aa, ben niye diyorum ya ona? Hey sen kaç. Sen başkansın. Beni kaçırt. Tamam. Kaçırtıyorum. Kendi kedimi kaçırıyorum.
Şurada pencereni açalım, kaçırsın. Ya ben buradan korkuyorum. Kaçırma tamam beni. Tamam. Bunun üstüne geleceğim. Anneni korkutuyorum. Ya korkutma, gel buraya. Uyuma zamanı. Oyuncaklarını da falan da alayım ben senin. Gör günü. <laughs> Oyuncaklarımı istiyorum. Neyse ben de burada oynuyorum. Dın dı dın dın dı dın dı dı dın dı. Her yerde bir tane oyuncak yapıyor. Ya her yer oyuncak mı senin için? Evet. Oo, havalı cevaplar. Tamam. Şimdi uyuma zamanı. Uyuma zamanı değil. <laughs> Ya ne yaptım? Görürsün işte böyle gününü. Böyle kedi olur mu? Yavru kedisin sen. Yavru kedi değilim. Artık büyüdüm. Ve artık öğlen uykusu yok. Var. Yok. Var. Yok. Ya, tamam yok ama uyumalısın artık. Bugün uyuyorsan daha yok sana öğlen uykusu. Büyüdün. Tamam, bugün uyuyacağım. Ama uyumak istemiyorum ya. Ya sen çık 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 mı dedim. Videoyu kapat. Seninle görüşeceğiz. Tamam.